Sevgili seyirciler, kurulduğu iki bin üç yılından bu yana her kurban bayramında ihtiyaç sahibi ailelere kurban dağıtımını geleneksel hale getiren Özel Munzur Eğitim Kurumları bu senede bayram sevinci yaşattı. Bayram programlarına Tunceli Cemevi'nde başlayan Özel Munzur Eğitim Kurumları, Alevi dedelerinin okuduğu dualar eşliğinde kurban kesimi gerçekleştirdi.
Gönüller de dualar da birdi.
Müminler şad ola, meydanlar abad, sırlar mestur, gönüller mesrur ola.
Görüntüler Özel Munzur Eğitim Kurumları'nın her sene gerçekleştirdiği Kurban Bayramı kutlamalarından. Kurulduğu iki bin üç yılından bu yana her Kurban Bayramı'nda ihtiyaç sahibi ailelere kurban dağıtımını gerçekleştiren Özel Munzur Eğitim Kurumları bu senede geleneğini bozmadı.
Munzur Eğitim Kurumlarından kurban dağıtıyoruz.
Mekteb ra ardu najne.
Kurban eti dağıtıyoruz.
Mekteb ra ardu mekteb ra.
Okul yöneticileri Tunceli Cemevi'nde önce vatandaşlarla bayramlaştı, ardından Alevi dedelerinin okuduğu dualar eşliğinde kurban kesimine geçildi.
Ay abi eğilme bak.
Protokol üyeleriyle çok sayıda vatandaşın katıldığı etkinlikte okul yöneticileri, öğrenciler ve veliler de hazır bulundu.
Halal hoş olsun.
Vatandaşlara kavurma ve lokmanın ikram edildiği kurban faaliyetinden sonra paketlenen kurbanlar il genelinde ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı.
Teşekkürler.